Bu bilgilere göre Asurbanipal Kütüphanesi hakkında aşağıdaki çıkarımlardan hangisine ulaşılamaz? Dünyanın ilk kütüphanesi Asurbanipal Kitaplığı M.Ö. 625 Ninova. Antik çağın en büyük hükümdarlarından Asurbanipal, bilim, sanat ve din gibi konularda yazılmış tablet ve papirüslerin başkentleri Ninova'ya getirilmesini emreder. Asurbanipal'in yazıcıları onun emri üzerine tapınak kitaplarında buldukları her türden metnin aslını ya da kopyasını toplar. Fethedilen yerlerden getirilen tabletler de koleksiyona eklenir. Böylelikle dünyanın ilk kütüphanesi Ninova'da kurulmuş olur. Arkadaşlar bilgiye baktığımız zaman yorum yapacağız, çıkarım yapacağız. Hangisine ulaşılamaz diyor. A şıkkı Asur Devleti'nin siyasi otoritesinin zayıf olduğu. Böyle bir yorum bilgilerden kesinlikle çıkmaz arkadaşlar. Hatta Asurbanipal'in Asur Devleti'nin aslında ne kadar güçlü olduğunu fetihler bölümünden anlayabilirsiniz. Fethedilen yerler diyor. Fetheden devlet güçlüdür. Siyasi otoritesinin zayıf olduğu buradan çıkarılabilecek bir çıkarım ya da yorum değildir. Bilgilerin dayanıklı olmayan malzemelere kaydedildiği çıkarımına ulaşabilirim. Nereden arkadaşlar? Bakın tabletler ve papirüsler. Tablet dediğimiz şey kilden yani çamurdan yapılır. Çok çabuk kırılabilir. Papirüs bitkisi de çok dayanıklı olmaz. Yani baktığımız zaman bu da dayanıklı olmayan malzemelere kaydedildiği bilgisini bize çıkarımını yaptırabilir. Ninova şehrinin kültürel açıdan gelişmiş olduğu, zaten kütüphane kurulması Ninova şehrinin kültürel açıdan gelişmiş olduğunu bizlere kanıtlar. Kütüphanedeki kitapların farklı alanlardan bilgiler içerdiği bilgisi, bakın bilim, sanat, din yani farklı alanlarda bilgiler içerdiği çıkarımına da bizi ulaştırır. O yüzden ulaşılamaz olan sadece A şıkkıdır. Matbaayı icat edenler Çinlilerdi. 9. yüzyılda Çinliler tüm sayfanın tahtadan kalıplarını çıkartıyorlardı. Daha sonraları Çin alfabesinin harflerini ayrı bloklar halinde oyup çıkararak belirli kalıplar elde ettiler ve kalıpları tekrar tekrar kullandılar. 1455'te ise Avrupa'da Gutenberg harf kalıplarının basılacak metne göre dizildiği baskı yöntemini kullandı. Bu yöntemin bulunmasıyla kitaplar çok sayıda ve seri halde basılarak bilimsel fikirlerin çok daha hızlı bir gelişme şekilde yayılması sağlandı. Bu bilgiden hareketle matbaa hakkında yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Birinci bilgimize bakalım arkadaşlar. Bilimsel gelişmeleri hızlandırdığı zaten yuvarlak içerisine aldığımız bölümden çok rahatlıkla çıkabilir. Birinci bilgimiz doğrudur. Evrensel ölçüde bir gelişme olduğu, arkadaşlar matbaa Avrupa'daki uyarlanan baskı sistemi tüm dünyayı etkilemiştir. Bu da evrensel ölçüde bir gelişme olduğunu bizlere rahatlıkla göstermektedir.
Farklı milletlerin gelişmesine katkı sağladığı da yine yorum olarak katılabilir arkadaşlar. Çünkü matbaanın kullanılması bilimsel fikirlerin gelişmesini sağlayacağı için farklı milletlerin gelişmesine de katkı sunar. Üçüncü bilgimiz de doğru olduğu için sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Milattan önce 4000'li yıllarda Sümerler düşüncelerini ve çevrelerindeki nesneleri kil tabletler üzerine resmetmişlerdir. Zamanla kullanılan bu resimler resim olmaktan çıkmış, kısa çizgi ve çizgi gruplarından oluşan harflere dönüşmüştür. Bu harflerle yazılan ve çivi yazısı denilen yazıda harfler artarak yaklaşık 1000 değişik karakter oluşturmuştur. Bu durum yazıyı zor öğrenilir hale getirmiştir. Sümerlerle ilişkisi olan başka uygarlıklarda çivi yazısını alıp kendi dillerine uyarlamışlardır. Bu bilgiler sözlerinden hangileri ile ilişkilendirilebilir? Birinci bilgimiz tatlı dil yılanı deliğinden çıkarır. Arkadaşlar baktığımız zaman burada anlatılan durumun bu cümleyle alakası yoktur. Bu atasözüyle alakası yoktur. Çünkü burada dilin tatlı olmasından karşıdakini ikna etme olayı anlatılmaktadır. Birinci bilgimiz yanlıştır. Söz kulağa, yazı uzağa gider. Burada yazın aktarılması olayından bahsediyor. Zaten Sümerlerin yazıyı kullanması da aktarım sağlayabilmek için yapılan bir şeydir. İkinci bilgimiz doğrudur. Alim unutmuş, kalem unutmamış. Yine ikinci atasözüne benzer bir sözdür arkadaşlar. Yazılan şey kaybedilmeyeceği için bu yüzden üçüncü atasözümüz de doğrudur. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır. Bilginin depolanması ile ilgili bu tablodan aşağıdaki yargılardan hangisi çıkarılamaz? Hemen bakalım görselimize. Bilginin depolanmasında yaşanan değişim demiş. E-kitaplar, kitaplar, ansiklopediler, genel ağ ve arama motorları, bilgisayar ve diskler. A şıkkına bakıyoruz. Bilgi teknolojileri alanındaki gelişmeler kitabın binlerce yıllık geçmişinde yeni bir sayfanın açılmasına öncülük etmiştir. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Çünkü dikkat ederseniz eskiden sayfalarla yapılan şeyler artık e-kitaplarla ya da daha değişik araçlarla depolanmakta ve aktarılmaktadır. Yani A şıkkı doğrudur. Bilginin depolanması ve aktarılmasında büyük bir değişim ve gelişim yaşanmıştır. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Gelişim yaşandığını bakın zaten çok çeşitli bilimsel araçlardan anlayabilirsiniz. B şıkkımız da doğrudur. Bilginin depolanması konusunda kolaylık sağlayan araçların çeşitliliği hızla artmaktadır. Bakın çok çeşitli araçların kullanıldığını da yine söyleyebiliyoruz. Bilginin depolanmasında Avrupa ve İslam devletleri öncülük etmiştir bilgisi buradaki görselden çıkarılabilecek bir yorum olmadığı için burada çıkarılamaz olanı sorduğu için sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır.
İnsanlar en eski dönemlerde ulaşım ve taşımacılığı kolaylaştırmak için tekerleği, yol yapımında ve madenlerin çıkarılmasında kullanmak için barutu, aydınlanmak için mumu bulmuşlardır. Bu gelişmeler buluşların ortaya çıkmasında etkili olan aşağıdaki nedenlerden hangisine örnek olarak gösterilebilir? Dikkat ederseniz örnekleri incelediğimiz zaman insanlar hep ihtiyaçlarını karşılayabilmek için bir şeyler icat etmişlerdir arkadaşlar. Mesela ulaşımı kolay yapabilmek için tekerlek, yol yapabilmek için mesela yolu açmak gerekir barut ve ışık elde edebilmek için, aydınlanma elde edebilmek için mum. Yani aslında baktığımız zaman arkadaşlar ihtiyaçların bu bilimsel gelişmeleri ortaya çıkardığını gösterebilir. Hemen örneklere bakalım. Merak duygusu değildir arkadaşlar. Karşılaşılan sorunlara çözüm aranması, evet burada ihtiyaç olarak vermemiş ama karşılaşılan sorunları çözüm olarak buluşların yapıldığını örnek gösterebiliriz. Bilgi birikiminin artması ve insanların birbirine yardımcı olması da buradaki neden olarak gösterilemez. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır.